İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlere Redmi telefonlarında uygulama gizleme nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için öncelikli olarak güvenlik uygulamasına giriyoruz. Buradan uygulamaları gizle kısmına giriyoruz. Buradan gizlemek istediğiniz uygulamanın butonunu aktif ediyoruz. Bu şekilde seçtiğimiz uygulamalar ana ekranda gizlenecektir. Bu kısımdan uygulamaların bildirimlerini gizleyebilirsiniz. Uygulamanın bildirimleri görünmeyecektir. Uygulamayı kilitleyebilirsiniz. Hareketler kısmından uygulamaları nasıl görüntüleyeceğinizi anlatıyor. Ana ekrandayken parmağınızı birbirinizden uzaklaştırdığınız zaman gizli uygulamalar çıkacaktır. Bu kısımda gizli olan uygulamaları görüntüleyip ayarlamaları buradan yapabilirsiniz.